Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle güzel bir gün olmasını diliyorum sizler için. E, ferahlı bir gün olsun inşallah. Tüm pozitiflikleri alın ve kabul edin. Kötü ve çirkin olan olayları ve insanları, negatif olan insanları daha doğrusu evrene iade edin. Baktınız ki evrenden geri döndüler. Atın arkadaşlar çöp tenekesini, orada kalsınlar. Evet, e, sizin için kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki. Bireysel açılım evet yapmaktayım. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapıyorum açılımlarımı. Bana ulaşabilmek çok kolay. Açıklama kısmında linklerimi bıraktım. Linke tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz tabii ki. E, soruyorlar arkadaşlar saat kaçtan kaça kadar çalışıyorsunuz diye. Saat on ikiden yani öğlen on ikiden akşam yediye kadar çalışmaktayım. Cumartesi günleri de çalışmıyorum. Bilginiz olsun. Evet, e, açılımı yapacağım şimdi. Abone olarak ve beğen butonuna basarak beni desteklemeyi lütfen unutmayınız. Zil bildirimlerini açın ki günlük yapacağım açılımlardan haberdar olabilmek için tabii ki. Evet, sizler dileklerinizde bulunun ve ben de artık falımı açacağım. Genel olarak bakacağım. Aşk, iş, sağlık ne bulursam hepsini söyleyeceğim sizlere. Detaylı bir açılım yapmaya da çalışacağım tabii ki. Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Tüm güzellikler sizlerle olsun arkadaşlar. Tüm istekleriniz umarım ki karşılanır birer birer. Evet, bu sizin fincanınız. Şöyle göstereyim. Görün fincanınızı da. Arkadaşlar dışınıza akıttığınız gözyaşlarınız var. Ee, artık içinize akıtmıyorsunuz tabii ki gözyaşlarınızı. Dışınıza akıttığınız gözyaşlarınız ve maalesef ki bir engelden dolayı bir gözyaşı döküyorsunuz. Bir şeylere engel olmaya çalışan bir insan var karşınızda. Daima e, güzel olacak olayları kestirip atan bir insan demek istiyorum. Evet, maddi ve manevi olan sıkıntılarınız ve bu maddi ve manevi olan sıkıntılarınızı artık dur diyeceksiniz. Çünkü e, bir insanın yardım eli uzanacak ve siz o insanın çok duacı olacaksınız. E, resmen böyle ilkindi vaktinde bir haber alacaksınız. Parayla alakalı olan bir haber. Yani saat beşten sonra alacağınız bir haber. Temiz, ferahlı ve e, sizi biraz böyle kafanızı kurcalayacak bir haber olacak bu öncelikle. Anahtarla alakalı yapmak istedikleriniz var. Bir ev alımı, satımı, değiştirme ya da e, yükseltme olabilir tabii ki bu. E, bir anahtar çıkmış ve bu anahtar ciddi anlamda size gelecek. Temiz bir şekilde gelecek fakat biraz zamanı var. Yani sabretmeniz gerekiyor. E, çoğu gitmiş, azı kalmış diyebilirim bunun için. Evet, zafer benim e, yapacaksınız burada. Bir üçüncü kişi hayatınızdan tamamıyla çıkacak ve bu üçüncü kişi hayatınızdan çıktığı için de bir elinizi kaldırmışsınız ve zafer benim işareti yapacaksınız. Ciddi anlamda sevinç gözyaşı dökeceksiniz ve artık hayatınız tamamıyla düzeldiğini görebilmekteyim.
Oturmuşsunuz ve düşünce yapıyorsunuz kendi kendinize. E, hak etmediğiniz bazı olaylarla karşılaşmışsınız. Ama ilahi adaleti de bekliyorsunuz açıkçası. Yani ilahi adalete sığınmışsınız. E, net olarak görebilmekteyim ve oturduğunuz yerde e, temiz temiz dualar ediyorsunuz ve bu üçüncü kişiden kurtulmak amaçlı temiz dualarınız var. Fakat e, bu üçüncü kişi dediğim insan biraz böyle e, aç gözlü bir insan olarak görünüyor. Aç gözlükten de öte ve para göz bir insan, yani çıkarlar doğrultusunda birlikte olan bir kişi diyebilirim. E, para pul için birlikte olan bir insan olabilir tabii ki. E, bunu işte sevdiğiniz kişi, eşiniz, nasıl al, alıp kabul etmek isterseniz alın kabul edin arkadaşlar. Üçüncü kişinin nasıl bir insan olduğunu öğrenecek ve bu maske düşecek tamamıyla. E, o oyun artık bitecek. Yani oyunu bitiren taraf sizin partneriniz, eşiniz ya da nişanlınız olacak. Evet, orta yaşlı bir insan oturmuş, e, düşünceler yapıyor. Maddi olarak sıkıntılarını düşünmekte kendisi. Maddi olarak sıkıntıları bir, bir mal varlığını düşünüyor. Yani bu mal varlığını ne yapmam gerekir, nasıl yapmam gerekir ve e, sonucu ne olacak acaba gibi soru işaretleri var. Bir evlatla alakalı e, soru işaretleri var burada. Yani evladınızla alakalı bir soru işareti kurabilirsiniz. E, bu mal varlığıyla alakalı. Devam ettiğimde ise bir yol var. E, bu yola gideceksiniz. O mal varlığıyla alakalı olan sıkıntınızı gidereceksiniz. Yani bir devlet dairesi gözüküyor ve bu devlet dairesinde tamamıyla temize ve ferah çıkacaksınız. Birkaç düşmanlarınız var. Etrafınızda bulunan dost görünümlü düşmanlar var tabii ki. Bu dost görünümlü düşmanları aslında biliyorsunuz kimler olduğunu ya da nasıl insanlar olduğunu görebilmektesiniz. Fakat çok fazla da yüzlerine vurmuyorsunuz açıkçası. Yani onların yalanlarını dinleyip, süslü laflarını dinleyip tamamen bir kenara çekiliyorsunuz. Yani böyle derler ya çıngıraklı yılan diye. Aynen o şekilde e, süslü lafları var fakat e, yani kelebek gibi uçup arı gibi sokmaya çalışan insanlar. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir adak çıkmış. Bir adağınız var. Temiz bir adak, ferahlı bir adak. Öncelikle e, sizleri ferah kavuşturacak olan bir adak. Yani bir şeyler olursa evet adak yapacağım demişsiniz kendi kendinize ve isteğiniz, dileğiniz ve arzunuz kabul olacak ve temiz bir adağınız var burada. Ferahlı bir adak diyebilirim. Bir kişi niyetine tutulmuş olan bir adak. Evet, karşılıklı geleceksiniz, bir mülakata gireceksiniz. İşle alakalı olan bir mülakatınız var. Temiz bir mülakat öncelikle e, ferahlı bir mülakat olacak sizler için. Bir işbaşı yapacaksınız ve ebedi bir iş olacak bu. Finansal sıkıntılarınızı da ayak altına alacaksınız. Evet, dileklerinizi tutun arkadaşlar. Temiz temiz dilekler tutun lütfen.
Dileğiniz olacak, sular seller gibi olacak. İnşallah da olur. Evet, içinize döktüğünüz gözyaşlarınız ve dışarısına geldiği, yani dışınıza döktüğünüz gözyaşlarınız da var. Bir bebek isteyen arkadaşlarım var ise aranızda, böyle bir şey niyet eden arkadaşlarım var ise, evet, dileğiniz kabul olacak ama biraz zamanı var. Bunun bir erkek bebek görünüyor, tertemiz ve ferahlı bir şekilde iki bin yirmi iki yılında ya da iki bin yirmi iki yılına girerken bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Ferahlı ve güzel. Evet arkadaşlar, tamamıyla bir hacet kapısı açılmış bir durumda. Temiz bir hacet kapısı ve dilek ve istek kapınız o sizin. Saat sekizden sonra tutmak istedikleriniz, dileklerinizi tutabilirsiniz. Yani e, Mars saati derler. Mars saatinde tutmak istediklerinizi tutabilirsiniz tabii ki. Bir bayan görüyorum burada. Çoluğunu çocuğunu almış ve ailesinin evine gitmiş olan bir insan ve tamamıyla sizleri terk etmiş olan bir kişi diyebilirim. Ee, Evet, şu anda maddi olarak sıkıntıda. Şu anda ne düşünüyor derseniz maddi olarak sıkıntıda, manevi olarak sıkıntıda kendisi. Ee, bir ayrılık ya da boşanma sağlanmayacak. Sadece kafa dinlemek amacıyla bir yalnız kalma istemiş. Ee, kendisini almış, çocuklarını almış ve çekmiş gitmiş olarak görünmekte. Ama geri dönecek mi? Evet, bu insan geri dönecek fakat biraz zamanı var diyebilirim. Üzerinize atılan bir iftirayı görebilmekteyim ve bu iftiradan temiz bir şekilde sıyrılacaksınız. Ferahlı bir şekilde sıyrılacaksınız ve siz e, bu sıyrıldığınız konuyla alakalı kocaman bir nefes alacaksınız ve rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani aklayacaksınız kendinizi. Evet, son olarak şunu da söylemem gerekiyor ki e, aklınızda bir insan var ve bu insanla sonunuzun ne olacağını düşünmektesiniz. Yani kendisi zor bir insan, kendisi e, biraz böyle çekimser, cesaretsiz ve utangaç bir insan olduğunu görebilmekteyim. E, bu ilişkide ne bir ileri ne de bir geri gidememişsiniz ne yazık ki. E, durduğunuz yerde saymışsınız. Kendisi evliliğe hazır olmayan ama uzun bir ilişkiyi de yürüten bir insan. E, en ufak bir şeyde alınan, kırılan ve trip atan bir insan, biraz zor dediğim gibi. E, tamamıyla dikiş tutturacaksınız. Yani tamamıyla bir e, ferahlayacaksınız. Bu ilişkiyi düzelteceksiniz. Allah nasip kısmet ederse ferahlı ve güzel olarak görünüyor ve sonunuzun da olduğu görünüyor burada. Güzel bir yuva, güzel bir ev, hane diyebilirim. Evet arkadaşlar, T harfindeki bir insandan kocaman bir nasip alacaksınız. Yani bu ne anlama gelir derseniz yeni tanışacağınız bir insan olabilir, maddi ve manevi olarak bir para ya da e, bir haber alabilirsiniz. T harfi ciddi anlamda sizlere güzel ve beklediğiniz bir haberi verecek. Allah nasip kısmet ederse güzel ve ferahlı bir şekilde görünebiliyor.
Dilekleriniz de olacak. Allah nasip kısmet eder ise. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden destek ve abonelik yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili dostlarım.